Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Broken Bones oynuyoruz. Uzun süredir bu videom gelmiyordu. Bu serinin devamı gelmiyordu. Şimdi bu serinin devamını çekeyim dedim. Durdum durdum düşündüm. Bir anda bu geldi aklıma. Yani abone olup like atmayı unutmayın. O zaman ben kaçar diye videoyu kapatıyormuşum. Hayır, asla. Evet, göze alıyoruz. Ne? Ne? Nasıl oldu? Hadi bakayım, göz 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 göz. Allahu Ekber. Şimdi bir yerlerimiz kırılacak. İlla ki. Evet. Oo. Shut the Oo. Oo. Heh, tamam, burada dur. Yeter. Bakalım nasıl bir duruş. Ya kardeşim. Bu video 16 dakika olacak bu arada. Ben size söyleyeyim. Şimdiden. 16 dakika. Yes. Of. Hadi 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 hadi. Devam edebilirsin. İşte bu bebeğim. Of. Of. Evet, ben bir balığım ve şu an burada yüzüyorum. Maşallah. Ne baktın kardeş? Hadi hadi şuraya bir tane çakıl. Üf. Ye ye ye. Bir kere daha şu ağaca çakılmazsam biterim. Hayır. Of. Şeyi vurdum ya, arkayı taşa. Çok kötü bir kemik kırılması yaşandı az önce. O. Ana. Anam, gidiyoruz. Gözle mideniz bulanıyorsa bu arada videodan çıkabilirsiniz. Ama abone olmayı unutmayın. Bakın lütfen abone olup like atın ya. Beni bir 200 abone yapalım. Ben daha sizden bir şey istemiyorum. Beni sadece 200 abone yapalım lütfen. Arkadaşlarınız falan varsa onlara da söyleyin. Onlar da abone olsun. Yani bizim emeğimiz ne oluyor?
Sizin kanalınız varsa bu yorumlara yazın. Ben sizinkine abone olayım. Yani arkadaşlar bu kadar rahat olmanız gereken. Ne diyeyim yani? Kanalınız varsa benim şeyime girin. Yorumlar yapın bana. Ben hepinize abone olacağım. Vallahi diyorum. Bu videoya yorum yapanların kanalına abone olacağım. Hadi. Of. Güzel kemik kırılamadı. Şimdi kırdım ama 3 kemik. Hadi. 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 Devam et. Devam et. Devam et. 31. Hayır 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 dostum. Dostum hayır 31. O zaman gümbam. Ağacı çok fena tostladım. Ayağa bak. Ayağa bak. Evet. Şu an Bully. Evet. Of. Bully. Devam et. Sakın durmayacaksın. Durmak yok. Tamam mı Bully? Hayır. Daha da ileriye git. Daha da git. Hem de o ağaca toslayarak. Of. O ağaca vurmaydın ya. Of. 132. Ele bak. Ayaklara bak. Oo, güzel kemik kırmışız ha. Bakayım harita alabilir miyim? Haritayı nereden alıyorduk oldu? Ben bir şey mi yaptım? Hayır. Kardeşim ben bir şey yapmadım. Hı. Ben yukarıya çıkıp da zıplayamıyor muyum? Mantık. Zeka. Hayır. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Ben nasıl şey yapıyordum lan? Seviyelere geçiyordum. Ya oğlum ne oluyor sana? Ne oluyor sana kızım?
Seviye arttırma neredeydi ya? Ben seviyemi kullanmayı istiyorum da çünkü. Neyse bekle. Of. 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 Adam ekmek. Of, mide bulandı adam. Of. Evet, 125 abone olduk. Şu an. Bir kişi az önce abonelikten çıktı. O abonelikten çıkan çok ayıp ediyor. Ya oğlum, benim sana bir şeyim mi var? Açım diyen yalan söylüyor. Hadi uç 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 uç. Buradan bir kere zıplamam lazım. Ya oğlum ne var şimdi buradan zıplayınca bir şey mi oluyor ya? Ya oğlum böyle mi mi? Dokka. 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 Of, adam ekmek. <coughs> Oha. Sadece 66 kemik mi? Hey dostum. Ya oğlum ben zıplamayı istiyorum hem de yukarıdan. Bu seviyeleri nereden atlıyorduk ben anlamadım ki. Hatırlamıyorum. Uzun süredir bu oyunu çünkü oynamıyorum. Kardeşim geri gelecek şimdi bak. Gel bakayım geri. Aa, nasıl da geldin ama. Çünkü sen bir küçük adam ekmeksin. Oh shit. The fucking hell. Shut the oh. Shut the fuck. Fucking oh. Ya bu ne biçim bir şey ya? Ya ne oldu oğlum?
Arkadaşlar gece saat kaç bilmiyorum ama ben bu videoyu herhalde şimdi kapatacağım. 16 dakika demiştim ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şimdi nasıl diyeyim? O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz, güzelse video. Evet, size tekrar tekrarlıyorum bunu. Bakın. Benim kanalıma yorum yazın. Ben de sizin kanallarınıza abone olayım. Kanal olan kardeşlerimiz varsa. Hadi be. Size bir kanalınıza abone olayım. Siz de bana abone olun. Okey? Anlaşma tamam mı? Yemin edin. Bekliyorum. Tamam, yemin ettiğinizi duydum şu an. O zaman ben şey yapıyorum. Videoyu kapatıyorum. O zaman ben kaçar.